Videoya hemen geçeceğim. Fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir. Önce kendimden bahsedeceğim. Adım Murat Yalçın. Emekli olduktan sonra Balıkesir Altıyol ilçesinde köyüme beyaz yakalı çiftçi olarak döndüm. iki bin dört yılında beş dönüm arazime ceviz fidanlarını diktim. Şimdi planlı, programlı ve bilinçli bir tarım uygulaması neticesinde Balıkesir irisi cevizi ürettik. Yaptığım her faaliyet sonunda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm eğitim videolarıma devam edeceğim. Değerli takipçilerim, bugün Şubat ayının dokuzu toprak işleme çalışmalarına başladık. Toprak işlemeyi yaptıktan sonra önce leonardit ağırlıklı toprak düzenleyici gübremizi atacağız. Bir hafta sonra da reaktör gübresini atacağız. Böylece toprağımızın gelişimini sağlamış olacağız. İhtiyaç duyduğu mineralleri vermiş olacağız. Şimdi kazaya ile birlikte Solis yirmi altı çift çeker traktörümüzle bu faaliyeti yürütmekteyiz. Gördüğünüz gibi kazayağımız yedi ayaklı olup oldukça etkili bir şekilde toprağımızı işliyor ve kıştan kalan kaymak tabakalar kırılmış oluyor. Toprak havalanmış oluyor. Şimdi arkadaşımız gübre atmak için önce çapa yapıyor. Sonra da diğer arkadaşımız da gübresini attı ve ayaklarıyla gübresini kapatıyor. Değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi ağacın etrafını dal iz düşümüne göre daire yapıldı ve biraz sonra ben, e, power reaktör gübresi atacağım.
Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sizlere mutlaka dönüp cevap vereceğim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Keyfiniz yerindedir. Videoyu kapatmadan önce eğer bu video ile beni tanıdıysanız çok şanslısınız. Ceviz üreticisi olarak ihtiyaç duyduğunuz her konuda bilgilenmek için abone olun, zili açmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Ceviz yetiştiriciliği konusunda size yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalınız.